R C B, R C B, R C B. Sen fark ettin. E yine önce Doğa geldi.
Selamlar.
Günaydın. Nereye gidiyoruz?
P U B G Global Championship.
P U B G şampiyonasına. Bayrağımızı da aldık. iki metrelik. <laughs> Ve ne diyecektim? Ha. Thank you. Ve bir Türk takımı finale kaldı. O yüzden onu desteklemeye gidiyoruz. Böyle kırmızılarımızı giydik. <clears throat> Zeynep de geliyor. Şimdi ona istasyonda buluşacağız. Dün turnuvanın ikinci günüydü ve birincilikle kapattık. O yüzden bugünler çok mutluyuz. Şampiyon olabiliriz yani. Ödül neydi aşkım?
üç milyon dolar.
üç milyon dolar alacaklarmış. Tabii burası beni ilgilendirmiyor ama benim için,
Yanlış bilmiyorum. Toplam ödül de olur.
bizim için bu turnuvanın özel kısmı, biz Alp'le arkadaşken çok fazla P U B G oynuyorduk. Hala daha çok fazla P U B G oynuyoruz. <laughs> Ama yani oradan böyle arkadaşlığımızı pekiştirdik. Hatta Zeynep de üçüncümüz de hep üç kişi olarak P U B G oynuyorduk. O yüzden turnuva bizim için özel. Ve dibimize kadar gelmişken Londra'ya, bize bir durak uzakta gidelim dedik.
İstanbul'a da geldi. Ona da
Londra'ya gelmesi çok mucize gibi bir şey oldu yani, çok değişik. Neyse ben atkımı şu an ıı, siper yapacağım. Kafama ıslanıyorum ve su buz gibiyim şu an. Bye bye. Orada görüşürüz. Buluştuk.
Hello.
Excel'e geldik. Giriyoruz. Thank you. Huh.
This is for water for the merchandise.
Okay, thank you.
Ne onlar?
Voucher merchandise içinmiş.
Aa.
Hi. Okay, hi.
Oh, and the card is exchange for the scarf.
Oh. Ah, okay. Thank you.
Do you have another flag?
Arkadaşlar, P U B G scarf'ım var şu an.
Al. Vallahi ya.
Şaka mıydı?
Bana vermedi. Ha, benim yerime almış.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Ne ya?
Ejderha. Ay başlıyor.
Şu çok iyi.
Kocaman bir drop. Şaka mı? Oha.
Ve drop'a yine önce sen fark ettin.
Oha. Bir şey diyeceğim. Life size. Beni bunda çeker misin?
Drop'u yine önce sen fark ettin.
Life size.
E yine önce Doğa geldi.
Evet. Yine sömürgen ben.
Yine sömürgen işini yaptı.
Sömürgen, sömürgen.
Yine loot kaptı ya.
<laughs> Ne çıktı ne çıktı ya M K.
Çift ya.
Çok heyecanlandım.
Oha. Lan kar.
Bir oyuna bu passion nedir?
İçine girdik, dur.
Passion.
Sen de
Oha, press. Ben de artık bir magazinciyim. İşte bunlardan izliyorduk live'ı. Dünkü kostümüm.
Selam.
Aa, merhaba.
Merhaba. Merhaba. Türkler ağırlıklı şurada oturuyor istiyorsanız.
Ha.
Nerede tam? Bayrağımıza geldik. <laughs> Ee, şu taraftan. Ağırlıklı orada oturuyor. Tamam, süper, çok teşekkür ederim.
Ha, tamam. Teşekkürler. Allah'ım. Kaos, kaos. Birazdan Türklere anons edecekler. Ben de şanlı bayrağımızla <laughs> kalkacağım.
Yeah!
Gonna end up crumbling.
Galibiyetini
Maybe. Okay, yeah. The thing is that the
Aa, aa.
Nasıl ya?
Ne be teneke gibi.
Çözdü valla.
R C B! R C B! R C B! R C B! Ha? Ne anlıyorsunuz da neye cesaret?
Oradalar R C B. dört kilo aldım.
Oo, dört kilo almışız. Üçüncümüz gitti. Üçüncümüz. Açılımı ne R C B'nin?
Recep.
Regnum Carya Bra.
Ne?
Regnum Carya Bra.
Ha?
Alan.
Son beşteyiz.
Baksana ilk ona girdik.
Bak bak bizimki orada yatıyor. Ay. Oynama, oynama oğlum, oynama. Ya yedi bizi. Ya yedi bizi. Ne gitti? SYLAS. Dördüncümüzü arıyorlar.
Orada yalnız başına
İyi iyi, yerin iyi.
Araba gözüküyor.
LOXY, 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 LOXY. Ay ya. Canınız sağ olsun. Bizimkiler şurada. İkinci maçı da başkasına kaptırdık.
I saw early on with Nigma Galaxy, especially because this team was able to rotate however they made an insane rotation.
Ve liderliği de bunlar kaptı. Biz şu an ikinciyiz.
Some
Buraya bakıyorlar. Bayrağı tut, bayrağı tut.
moving on to that.
That was a game-winning rotation. It was like just
Arkadaşlar.
You guys can check it out. It's one hundred twenty F P S and
<laughs> Türk bayrağı. Birilerini bulduk şu an, Türk bayrağı sallıyor.
Great position to go early on if the circle ends up going in crates or even on the um, apartment side, on the southern side of Georgopol. It's a really good spot.
Yep.
The moment you have to leave, that's really troublesome. And Alpha seven...
We, where we want circles to go. First day, remember, we ended up having two military circles. If for some reason we end up getting a military circle here, I think...
Canlı yayına çıktık. Bir tane Türk geldi yanımıza bayrağı görünce. Dedi ki bayrağı kameraya sallayalım mı? Bir şey diyeceğim. Tabii ki. Bir Türk daha bulduk.
Bizi vurun lan.
Sona kaldık şu an, sona kaldık. Haritada içerideyiz. Yapabiliriz.
Geliyor bizimkiler.
Hayır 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 hayır. Ya dördüncümüz çekti. Bir şey değil, yaralı yaralı. Ay öldürdü.
Açıktayız ya.
Hadi Allah Allah.
Yes be, yes!
Kazandık! Gurur tablosu. İşte, işte gurur tablosu. Bir şey diyeceğim. Biz yine ikinciyiz. Onlar çok kilo almış. Hah, böyle bir kitapçık aldık şimdi. Buradaki yerlerin hepsini dolaşıp mühür toplayınca bize işte P U B G şapkası falan filan vereceklermiş. O yüzden şu an dolaşıyoruz.
Thank you.
Very heavy.
It is. He's not that heavy like that. Okay.
<laughs> Şu an beşinci stamp için bize şey oynatıyorlar. Ama oynamak zorunda mıyız? Maçı kaçırırız ya.
Ya başla hemen iki dakika bir şey oyna ya.
Tamam.
Neyse oyna bir birkaç saniye daha oyna. Abla
Kapatamıyorsun şu an. Oha, yerde kayabiliyorsun. Bence yeter.
Dur abla arkamızdan gitsin.
Işığımızdaki damgaları tamamladık. beş damgaya hepsini veriyor. Biz beşini de aldık. Bir tane görev sosyal medyaya story atmaktı. Fake account'umdan story attım. Ve hallettik. Arkadaşlar Türk her yerde Türk. Sondan ikinci maç. Tekrar birinci olduk.
Loud environment.
Loud environment.
Artık yani.
Bir anda doldu arkadaşlar. Burası kimse yoktu.
Bir tek arada da Türk biz.
SYLAS'ın menajeri bizi e, Türklerin olduğu yere çağırdı ama gittik baktık dört kişilik yer yoktu. Şu an beşinci maçtayız ve ezeli rakibimizi bu maçta eledik. Bize yaklaşmaları şimdi daha da zorlaştı. Burada bizimkiler şu an oynuyor. <laughs> Nasıl zoomluyor?
Suratlarındaki konsantrasyonu görmek istiyorum.
Ya Sara'ya bak. Bizim için savaşıyor.
Sara transferimiz. Çok memnunuz Sara.
The competition.
We love Sara. Biz senden razıyız. Mükemmel bir date değil mi? Third wheel, fourth wheel. Erkeklere P U B G şapkasını taktım. Birazdan son maç var. Birinci biziz ama ikinciyle aramızda sadece bir puan var. Ve o bir puan çok çabuk açılabilir. O yüzden çok heyecanlı bir maç olacak. Çok heyecanlı.
P M G C champions. Who do you think's gonna win it?
R C B, R C B, R C B, R C B.
Records waiting to be set by every single one of these teams. four hundred thousand dollars on the line. One last game. Excel Arena, are you ready?
Alanı denize verdi. Son alanı. Ve son maç yani. Şampiyonluk maçı. Hayır, vuramıyor yüzerken.
Herkes adaya gitmeleri lazım. Bak ada var.
Adada, aynen adada.
Adaya son giden ölür bu arada. Küçücük ada çok hızlı bitecek maç bu arada.
Herkes yüzüyor şu an. Çok değişik bir maç.
Biraz geride kaldık.
Şu an altı kill'deyiz ve şampiyonluk bizde gibi gözüküyor ama çok da büyük konuşmak istemiyorum.
Arkamızdakini gerçekten bir şey ısırmış.
Alanı bize ver, alanı bize ver. Alanı bize ver. Hayır ya. Alanı başka yere verdi ya.
Oradan killeri çekmemiz lazım.
yedi kill'e çıktık.
Galaxy have to make their move on the south side as well.
Ama şu an adaya yüzmemiz lazım şu an. Nasıl yapacaklar bilmiyorum.
İlk ona da daha
And they'll make their move, but
Bence
Önünde vursana.
Vur vur, pompalı pompalı pompalı.
Yes!
O değil, o değil, orada. Hadi hadi çek hadi ya. Hadi ya. dokuz aldık. dokuz kill'e çıktı.
Not here, not now. R C B!
R C B!
R C B!
Right, with three chicken dinners to their name, D plus Kia on two, that tiebreaker
Ne için?
Why for, what for?
goes the way of R C B. So if D plus Kia draw level, it's not good enough.
No, we don't believe you.
Ne diyor?
R C B Sport yapıyoruz. Alıp geri verebilir miyiz flag'ı dediler de. Bayrağı. İyi idare ettin. on üç kill aldık ve elendik. Ama rakibimiz de eleniyor. Şu an istemediğimiz sıralamada bizden sonra olan
But they are pushing off the Vicious. This is their last obstacle.
Two nades in hand for Norbu. He's seen them. He knows their location. A flank out wide from Osa.
Hayır ya. Ya birini alın bari.
Hello, boy.
Kim oldu şu an?
V K oldu.
Nereden biliyoruz? Bekliyoruz.
Çünkü zaten bizimle aynı puandalar.
Kim? Ya. Onlar kazandı.
Hile var diyor bak, hile.
Ya. on üç kilimiz vardı.
Onlar için temizledik.
Üzülme, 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 merak etme. Bir sonraki sezon alacağız.
Ya üzüldü ya.
Üzülme oğlum, üzülme, üzülme.
Point.
Bir puanla kaçırmışız.
You must be joking.
Bir puanla yüz elli üç, yüz elli iki.
A one point difference between D plus
We have ever witnessed in P M G C history. Ladies and gentlemen, your twenty twenty-four P U B G Mobile Global Champions are D plus Kia!
Oo, biz kazansaydık şu an böyle çekiyor olmak vardı sahneyi.
Koreli kardeşlerimizin de yanındayız.
twenty-four Grand Finals, Regnum Carya Bra Esports!
İşte bizimkiler, bizim aslanlar.
iki yüz bin, iki yüz bin güzel.
Biz iki yüz bin almışız. Olsun, canlarınız sağ olsun. Seneye.
Ay hiç yoktan iyidir canım.
회사에 계신 대표님, 부대표님, 단장님 너무너무 감사하고 저희 스폰서분들도 너무너무 감사하고.
Bu da aftermath. Ne, ne yaşadılar bu arkada özellikle? İkinci olduk. Kalbimiz çok buruk. Çok eğlenceli bir gündü ama yani. İkinci olmamıza rağmen çok güzel bir maç izlettiler bence bize. Şimdi eve geldik. Vlogu kapıyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.